Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon'da olmayan ürün ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Envanter açılır menüsüne ürün ekle seçeneğini seçin. Amazon'da satılmayan bir ürün ekliyorum seçeneğini tıklayın. Satmak istediğiniz ürünle eşleşen kategoriyi arayın veya eşleşen kategorilere göz atın ve kategoriyi seç düğmesine tıklayın. Kategorinizi doğru seçerseniz alıcılar ürünlerinizi daha kolay bulabilir. Sunulan sekmelere gerekli bilgileri girdikten sonra değişiklikleri kaydet seçeneğini tıklayarak liste kaydı oluşturma işlemini tamamlayabilirsiniz. Ürün liste kayıtlarınıza ilişkin bilgileri de Amazon'da görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.